Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Pojav Launcher nasıl kurulur onu göstereceğim arkadaşlar. Pojav Launcher'ımız altta görmüş olduğunuz gibi. Şimdi Pojav Launcher'ımıza tıklıyoruz. Şimdi arkadaşlar hesap ekleye basıyoruz ve hesap ekleye tekrar basıyoruz arkadaşlar. Dur lan. Ne oluyor? Tamamdır. Heh, tamamdır arkadaşlar. Şimdi şu alttaki lokal Neyse arkadaşlar boş verin. Şimdi buraya rastgele bir ad yazıyorsunuz. Ben A B C yazacağım. Benim adım böyle. Sonra tıklıyorsunuz arkadaşlar. Çıkıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar şuraya geliyorsunuz. Artı işaretine basıyorsunuz. Ve şuraya kaydede basıyorsunuz. Ve şuradan sürümünüz oluşuyor. Ve basıyorsunuz arkadaşlar ve birazcık süre dolacak çünkü ben kurduğum için süre dolmayacak arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz gibi ve indiriliyor. İndirilsin arkadaşlar. Tamam. İndirildi arkadaşlar. Siz de böyle benim gösterdiğim gibiler oynayabilirsiniz arkadaşlar. Şu tarafa. Benim gösterdiğim gibi oynayabilirsiniz arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça Hoşça Nasıl nasıl? Hoşça kalın arkadaşlar. Güle güle ve bay bay. Bunlardan mouse tıklayıp şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Türkçe yapmayı da birazdan göstereceğim arkadaşlar. Şimdi şuraya arkadaşlık yapmayı da göstereceğim. Oyuna girer misin? Evet tamam. Arkadaşlar şimdi onu açsana. Tamam. Arkadaşlar şuraya bakın. Çok oyunculuğa geliyorsunuz. Devam ete basıyorsunuz. Ve şu dünyaya basıyorsunuz. Sunucuya katıl. Katıldık. Şimdi sunucuya katıldıktan sonra geliyoruz. Şimdi arkadaşlar nasıl şey yapacak onu da göstereceğim. Direkt oraya girdiğiniz zaman olmuyor. Ben ben Steve'im. Ben niye Steve'im? Merhaba adlarından tanıdı arkadaşlar. Bu kardeşim sıfır sıfır G C F H K sıfır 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 G C F H K. Ne haber? Hadi gel de girek. Gel lan. Gelsene. Evet tabii videolarında da konuşmuyor. Yüzünü falan da göstermiyor. Salak. Nereye gitti? Bir tane çirkin.
Arkadaşlar bu salak, bu salak en dünyasını kurmuş. Bakın arkadaşlar şöyle şurada. En karakteri bana ver. Uy. Zaman niye? Zaman niye olarak Dur lan sen bir bekle bir. Hadi lan. Adam sen gel V S atak. Dur dur eşyaları al. Gel hadi. Adam sen gel V S atak. Like like. Hadi dur. Rahat ver kardeşim. Oyunun sesi var. Tamam. Vurma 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 salak eşya alıyordum vurma. Dur dur. Bari şu iki taneye gireyim. Dur sesini biraz çıkarayım. Başlasın. Ay ben de. Sen cidden. Bak. Çakmak bile almadım ya. Puh senin sıfatına. Puh. Puh. Lan lan. Bana. Volta ile seni yemin ederim vururum. Volta ağır mı kalkıyor? Onu. Şimdi arkadaşlar nasıl bu böyle arkadaşlık yaptık onu göstereceğim. Tek oyunculuğa girin. Yeni dünya oluştur. Dünya oluşuyor. Hazırlanıyor. Dünya oluşuyor. İşte hayatta kalma, zorlayıcı, yaratıcıya girebilirsiniz. Zorlayıcı arkadaşlar bir daha öldüğünüzde yani sizi direkt şey atıyor. Oyun direkt size e, izleyici moduna alıyor. Şimdi arkadaşlar şuradan yeni dünya oluştur. Şimdi bir dakika. Arkadaşlar dünyamız oluşuyor. Fazla mı gaza geldim? Arkadaşlar dünyamız oluşuyor.
Dünya oluşurken o sırada Mojang. Çizeyim şöyle. Tamam şunu da şöyle. Yap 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 yap. Tamamdır. Çocuk gibi mi konuşuyordu lan? Unuttum. Tamam arkadaşlar. Şöyle çizeyim. Şöyle çizeyim. Arkadaşlar neyse. yetmiş beş oldu, yetmiş, yetmiş sekiz, yetmiş, seksen bir. Bu videoyu indirmek çıkıntı lan. Ben videoyu indirmek istiyorum. Geliyoruz. Geliyoruz. Evet kuruldu arkadaşlar. Nasıl? Bir dakika. sıfır sıfır G C S H K P dünyama gelir misin? Bir dakika. Bir çık bir ondan bir dünyaya gel. Çık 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 çabuk oyundan çık. Arkadaşlar uzaktan da oynayabilirsiniz. Ben bilmiyorum da deneyebilirsiniz yani.
Aynı bağlantıda oynayabilirsiniz.
Burayı. Tamam arkadaşlar. Hmm, yakından oynamıyoruz. Bu gece öğrettik. Orada da sesini de duydunuz. Sesini duydunuz. Bir şey konuşacağım arkadaşlar. sıfır sıfır G C F K G video yırtayım oraya. Tamam arkadaşlar şimdi ya girdin mi sunucu yerine? Girdin mi? Dur sunucu yerine dur. Tamam arkadaşlar sunucu yerine girmiş. Şimdi şuraya geliyoruz. Ayarlar. No, nereden? Ha, şu şu sıradaki şuraya geliyoruz. Dur lan nasıl oluyordu bir gelsene. Heh, arkadaşlar şimdi şuraya yerel ağda paylaş bastık. Şuralardan hiç alakanız olmasın. Oraya derseniz oyun bozulur. Yerel ağ dünyası başlat. Başlattım. Arkada altta bir tane yazı çıkacak. Şimdi ona şey geldi arkadaşlar. Bakın geldi sunucu ve arkadaşlar nereniz? Arkadaşlar bu arada bu arkadaşlık yerine nasıl yapılır onu da göstereceğim birazdan. Yırtıcı balıklar var burada. Yırtıcı balıklar.
Yeraltı mağarası. Niye ayrıldın? Şimdi şarjım bir lan. Çabuk göster, çabuk göster. Şarjım bir, çabuk göster. Arkadaşlar bak sizin için neler yapıyorum. Çok oyunculuğa geliyorsunuz. Devam ete basıyorsunuz ve şurada arkadaşlar güle güle. Kapat.